Sevgili arkadaşlar merhaba, kanalımıza, dersimize hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu dersimizde sizlere Peygamberimizin Hayatı dersimizin dokuzuncu sınıflar için hazırlanan kitabının birinci ünitesini Risalet Öncesi Arap Yarımadası dersini işleyeceğiz. Din Öğretimi Genel Müdürlüğü materyal sayfamızdan yararlanarak değerli arkadaşlar, Peygamber Efendimizin hayatını öğrenmenin önemini, Risalet öncesi dünyadaki dini durumu, Risalet öncesi Arap Yarımadası'ndaki genel duruma bakıp son olarak Risalet öncesi Hicaz Yarımadası'nı işleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, İslam dininin iman esaslarından bir tanesi de peygamberlere imandır. Bakın, peygamber değil, peygamberlere imandır. Yani dinimize göre Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar gönderilen tüm peygamberlere biz inanırız. Kur'an'daki peygamber kıssalarını öğrenmeye, onlara iman etmeye ve peygamberleri tanıyıp hayatlarımıza rehber edinmeye gayret ederiz. İlk peygamber biliyorsunuz ki Hazreti Adem'le başlar, son peygamber de Hazreti Muhammed'dir değerli arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetinde peygamberimizden bahseder ve Kur'an-ı Kerim'de Allah bizzat peygamberimizi övmüştür kıymetli arkadaşlar. Ee, Kalem suresinin dördüncü ayetinde bakın Allah ne buyuruyor? Şüphesiz ki sen yüce bir ahlak üzeresin. Bizler de kıymetli arkadaşlar dünyada peygamberimizi kendimize rehber, önder kabul ederek onun yaşayışı gibi bir hayat yaşamayı amaç edinmeliyiz. Çünkü Allah peygamberimiz bize üsve-i hasene, yani en güzel örnek olarak göndermiştir. Peygamberimize değerli arkadaşlar Allah tarafından hem kitap vahiy verilmiştir hem de hikmet verilmiştir. Yani Allah'ın son kitabı Kur'an'ı hem peygamberimiz insanlara öğretmiştir, tebliğ etmiştir, hem onları tebyin ederek açıklamıştır, aynı zamanda da hayatıyla yaşayarak bize örnek olmuştur. Peygamberimiz değerli arkadaşlar, emir ve yasakların nasıl uygulanacağını, kendisine indirilen vahiy insanlara bildirme görevini ve gelen vahyi tebyin etme yani açıklama görevini ve bir de yaşantısıyla örnek olma modelini en güzel şekilde yapmıştır ve bizler de onu kendimize rehber ediniriz. Değerli arkadaşlar, geçmişte gönderilen peygamberler belirli bir kavme, belirli bir millete, belirli bir yöreye gönderilmiş olabilir. Ancak Hazreti Muhammed ile artık peygamberlik gönderme olayı bitmiştir. Hatemün Nebiyyin yani peygamberlerin sonuncusu olan Hazreti Muhammed evrensel bir peygamberdir. Dünyadaki bütün insanların inanması gereken son peygamberdir. Zaten İslam dinine de dünyanın her tarafından sürekli akın akın Müslümanlar olmaktadır. Bu da İslam dininin bir bölgeye, bir millete, bir kavme değil tüm insanlığa gönderildiğinin delilidir.
Kıymetli arkadaşlar, bizler Rabbimizi tanımak ve Allah'ı sevmek için, Kur'an'ı en güzel şekilde anlamak için, insanlığa verdiği mesajları kavramak ve örnek birer Müslüman olmak için Peygamberimizin öğrenmeye ve onu kendimize rehber edinmeye çok ihtiyacımız vardır. Siyer ilmi vardır değerli arkadaşlar. Siyer ilmi Peygamberimizin hayatını, onun yaşayış biçimini, niteliklerini, ahlakını, savaşlarını anlatan ve İslam tarihi için de yer alan özel bir ilim adıdır siyer. Peygamberimizle ilgili her türlü bilgiyi siyer ilmi ne yapar? Araştırır. Siyer ilminde değerli arkadaşlar, Peygamber Efendimizin aile hayatını, çocuklara, gençlere, yaşlara nasıl davrandığını, mücadelesini, sabrını, cesaretini, metanetini, zorluklar karşısındaki direncini, ilme ve ahlaka verdiği önemi, Peygamberimizin en güzel şekilde tanıyıp sevmemizi ve onu kendimize rehber edinerek örnek bir mümin olmanın yollarını araştıran güzel bir ilimdir siyer. Kıymetli arkadaşlar, Risalet öncesi yani Peygamberimize peygamber, kırk yaşında peygamberlik vermeden önceki dünyadaki dini durum. Bizans, Sasani ve Çin imparatorluklarının hüküm sürdüğü topraklar ile Hindistan ve Türkistan bölgelerinde değerli arkadaşlar birden fazla çeşit dinler vardı. Örneğin Anadolu'da, Suriye, Filistin, Mısır, Mısır ve Kuzey Afrika'da Bizans e, bölgesine hakimdi buralara biliyorsunuz Bizans ve buralarda Hristiyanlık dini yaygındı. Afrika kıtasının Kızıldeniz kıyılarına ise Hristiyan inancına sahip Habeş Krallığı sahipti. Araplara komşu bir ülke olan Sasani, günümüzdeki İran devletinde ise değerli arkadaşlar Mecusilik yaygın bir dindi. Orta Asya'daki atalarımız ise değerli arkadaşlar Türk devletlerinde Şamanizm adlı din yaygındı. Hindistan'da Hinduizm, Hinduizm'de biliyorsunuz kast sistemi olduğundan dolayı değerli arkadaşlar Brahmanlar en üst seviyede, yani din adamları en üst seviyede tutuluyordu. Çin'de İslam'ın doğuşuna yakın zamanlara kadar da Budizm yaygındı. Putperestlik ise değerli arkadaşlar cahiliye Arapları ile Afrikalılar arasında yaygın bir dindi. Cahiliye Araplar içinde az sayıda da olsa Hazreti İbrahim'in dinini devam ettiren Hanif adı verilen, yani putlara tapmayan Müslümanlar da var idi. Kıymetli arkadaşlar, Risalet öncesi Arap Yarımadası'nda birçok medeniyet kurulup yok olmuştur. Bu yönüyle din, kültür ve gelenek açısından apayrı bir konuma sahiptir Arap Yarımadası. Putperestliğin yaygın olduğu Arap Yarımadası'nda değerli arkadaşlar Yahudilik, Hristiyanlık, Sabiilik, Haniflik ve Mecusilik dinlerine inananlar da vardı.
Yahudiler yoğun olarak kuzeyde Yesrib ve Hayber çevresinde kabileler şeklinde yaşıyorlardı. Yahudiliğe göre İsrailoğulları seçkin insanlardı ve diğer milletlerden üstün kabul ediliyordu. Özgürlük konusunda hassas olan Araplar bu durumu kabul etmedikleri için Yahudiliğe karşı mesafeli olmuşlar ve inanmamışlardır. Habeş valileri fil vakasıyla Hristiyanlığı Hicaz bölgesine taşımaya teşebbüs etmişlerse de putperest Araplar bunu da kabul etmemişler. Arap Yarımadası'nda bulunan Mecusilerin büyük çoğunluğu Bahreyn, Yemen ve Umman'da oturan İranlılardan oluşuyordu. Bir de Sabilik inancı var. Özellikle Yemen'de meşhurdu. İbadetlerini ay, güneş ve yıldızlar gibi semavi cisimlere taparlardı. Kıymetli arkadaşlar, burada Hazreti İbrahim'i de hatırlatmakta fayda görüyorum. Biliyorsunuz Hazreti İbrahim Allah'ı ararken öncelikle ne yapmıştır? Yıldızlara, acaba bunlar benim Rabbim olabilir mi? Yıldızlar kaybolup ay çıkınca ben kaybolanlara inanmam, o zaman ben aya inanayım der. Daha sonra ay da gece olup parladıktan sonra gündüzün güneş gelince yok olduğunu görünce o zaman acaba güneş mi benim ilahım der. Ancak akşam olunca tekrar güneş de kaybolur. Kaybolan şeylerin ilah olmayacağını ve bunların hepsini yaratan muhakkak bir yaratıcı olacağını kabul etmiş ve onun da alemlerin Rabbi olan Allah olduğu inancı. Yani Haniflik dininin değerli arkadaşlar e, temsilcisi Hazreti İbrahim'dir. Ahiret inancını değerli arkadaşlar Araplar, putperest Araplar inkar ediyorlardı. Genelde Allah'ı yaratıcı olarak kabul ederlerdi. Burada şu konuya dikkat çekmek istiyorum kıymetli arkadaşlar. Puta tapanlara müşrikler denir. Yani Allah ile kul arasına bir ilah koyanlara putperestler de denilir değerli arkadaşlar. İşte bunlar Allah'ın varlığını kabul ediyorlar. Ancak Allah'a ortak koşuyorlar. Diyorlar ki bu bizim putlarımız, kendi ilahlarımızdır ve bunlar bizi Allah'la buluştururlar. Yani aramızda bir aracı olurlar diyorlar. Halbuki İslam dininde ve hiçbir dinde, hak dinlerin hiçbirinde Allah ile kul arasında kimse olmaz. Kişi istediği anda Rabbine dua eder, Rabbini sever, Rabbine yakarışta bulunur, değil mi? Buradaki amaç şuydu değerli arkadaşlar, İnsanoğlu sürekli nefsine, şeytana tabi olma gereksinimi hissettiğinden dolayı şayet nefsine ve şeytana dur diyemezse, aracılar da tutabilir, putlara da inanabilir, ineklere de inanabilir. Değerli arkadaşlar, burada Araplar şunu kabul ediyorlardı. Biz putlara inanırsak, aynı zamanda putlar bizi Allah'a yaklaştırdığından dolayı biz Allah'ın yarattığına inanmış oluruz. Yani Allah'ın varlığına inanıyor onlar. Ama Allah vardır, bizi yaratmıştır, evren yaratmıştır diyorlar ama bizi yönetmesin. Yani bize karışmasın diyorlar. Böyle bir din düşünebilir mi değerli arkadaşlar?
Düşünün, bir iş yeri var, büyük bir fabrika kurmuş bir patron. İşçiler fabrikaya başlayınca diyorlar ki tamam, bu fabrikayı bir patron kurdu ama artık bize karışmasın. Biz istediğimiz gibi çalışırız, istediğimiz gibi üretiriz. Buna patron razı olur mu? Kıyaslama biraz e, değişik oldu ama değerli arkadaşlar, işte Allah yarattığı insanların bu dünyada imtihan edilmeleri için onların bu dünyada nelerden sorumlu olduklarını bildiren ilahi kitaplar ve onları açıklayan peygamberler göndermiştir. Burada cahiliye Arapları güya uyanıklık yaparak e, kendi hakimiyetlerini, kendi güç ve otoritelerini sarsmamak için Allah'ın varlığını kabul ediyorlar ama bizi yönetmesin anlayışında idiler. Cahiliye toplumunda değerli arkadaşlar putlara tapmayıp Hazreti İbrahim'in dinine devam ettirenlere Hanif denmişti. Haniflerin bazı ortak özellikleri var. Kavimlerinin yanlış adet ve inançlarına karşı çıkarlar, kavimlerinin baskılarına uzaklaşıp inzivaya çekilirler ve yaratıcı yani Allah'ı düşünürler, putları ve her türlü şirki de onlar reddederlermiş. Siyasi hayata da bakalım değerli arkadaşlar. Sami ırkından gelen Araplar baştan beri Arap Yarımadası'nı yurt edinmişlerdir. Yemen'de kurulan tarihte bilinen en eski devlet Mainliler denilen Main devletidir. Mainlilerden sonra Yemen'de hakim olan devlet ise Sebe Krallığı'dır. Başkenti Merib olan Sebeliler medeniyet eşiğinden adım atan ilk Araplar olarak tarihte kabul edilir Merib. Bölgede kurulan önemli devletlerin bir diğeri de Himyer devleti değerli arkadaşlar. Savaşçı bir millet olan Himyeriler, Sebellerin topraklarına hakim olarak Güney Arabistan'da hüküm sürmüşlerdir. Kuzey Arap Yarımadası'nda kurulan en eski devlet Filistin'in güneyinde hüküm süren Nabatiler Devleti'dir. Nabatilerin başkenti sert kayalara oyulmuş meşhur Petra şehridir değerli arkadaşlar. Antik Petra şehrinin resimde de görüyorsunuz günümüzdeki hali. Merkezleri Busra olan e, Gassaniler ise Romalıların tesiriyle Hristiyanlığı kabul edip Bizans kültürü etkisine girmişlerdir. Başkentleri Hire'ye nispetle Hireliler diye anılan Lahmiler, Sasanilere bağlı olarak Irak'ta, günümüzdeki Irak'ta hüküm sürmüşler. Hicaz bölgesi çöl ve dağlık olması, tabi zenginliklerinin bulunmaması sebebiyle aslında büyük devletlerin önceleri pek ilgisini çekmemiştir. Bu yüzden İslam'ın doğuşuna kadar bakir bölgeleri olarak buralar hayatlarını devam ettirmişler. Günümüzde ise tam tersi değil mi? Her türlü petrolün çıktığı Arap Yarımadası şu anda büyük devletlerin gözlerini diktiği en büyük kıtadır.
Üçüncü olarak sosyal ve ekonomik hayattan bahsedelim. Araplarda iki tane kelime meşhurdur. Birisi Bedevi, diğeri de Hadari değerli arkadaşlar. Bu yaşam tarzından dolayıdır. Kısıtlı tabiat koşulları altında yaşayan Bedeviler şiddete yatkın, kaba, geleneklerine sıkı sıkıya bağlı ve değişime kapalıydılar. Hayat şartları onları savaşçı bir millet yapmıştır ve kabile bağları çok güçlüydü. Bedeviler işte kırsal kesimde yaşayanlar, Hadariler ise şehirlerde yaşayanlara verilen isimdi. Mekke, Medine ve Taif gibi şehirlerde yaşayan Hadariler, Bedevilere göre daha fazla imkana sahipmişler. Hadariler arasında da kabile dayanışması, asabiyet ve himaye geleneği canlıdır değerli arkadaşlar. Arap Yarımadası'nda kıymetli arkadaşlar genellikle ziraat, hayvancılık, sanat ve ticaret meşhurdu. Bu işlerle uğraşırlardı. Arap toplumu üç sosyal sınıfa ayrılmıştır. Az önce Hint Yarımadası'nda kast sistemi var demiştik ya, dört grup insan. Araplarda da hürler, esirler ve mevaliler vardır. Esirler eşya gibi alınır, satılır, miras yoluyla değiştirilir ya da hediye edilirmiş. Mevaliler ise azatlı köle ve cariyeler değerli arkadaşlar, hürlerle aynı haklara sahip değillerdi ama yine de azatlı oldukları için esirlerin bir üst kademesinde sayılıyorlardı. Arapların İslam'dan önceki dini ve sosyal hayat algılarına, genel olarak da kişilerin ve toplumların günah işlemelerine ve isyan etmelerine cahiliye denir. O yüzden Peygamber Efendimizin gönderildiği topluma ve zamana cahiliye dönemi adı verilmiştir. Kan davaları toplumun en önemli sorunuydu. Kişinin düşüncesinden ziyade gelenekler önemsendiği için yaygın olan tutum atalarının e, takip ettikleri yolu takip etmekti. Örneğin putlara ne için tapıyorsunuz denildiğinde atalarımızı biz bu yol üzerine bulduk demişler. Peki atalarınız yanlış yaptıysa siz de mi yanlış yapacaksınız denildiğinde biz atalarımıza sıkı sıkıya bağlıyız cevabını verirlermiş. Bir de Ficar savaşları var değerli arkadaşlar. İslam'dan önce savaş yapılması yasak kabul edilen aylar tespit edilmiş ve bu aylara Ficar, eğer savaş yapılırsa Ficar Savaşı denmiş. Hangi aylarda bunlar? Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep aylarında savaş yapılmazmış. Şayet yapılırsa buna da Ficar Savaşları adı verilirmiş. Kültürel hayat ise kıymetli arkadaşlar, okuma yazma oranı çok düşüktü zaten Arap Yarımadası'nda. Genellikle sözlü kültüre dayalı Arap kültürü yeni nesillere çoğunlukla şiir ve hitabet yoluyla aktarılırmış. Şiir çok meşhur bir e, sanat türü o zamanki. İnsanlar duygularını, düşüncelerini, acılarını şiirle ifade ederlermiş ve zafer ve yenilgilerini de yine şiirlerle yad ederlermiş.
Araplarda dil ve edebiyat o derece etkiliymiş ki bir şairin söz ile kabilesini savunmasını bazen bir süvari kılıcıyla o derecede başarmış olamazmış. Yani şiir ve şairlik Arap Yarımadası'nın en meşhur kültür ve sanatı diyebiliriz. Peki Peygamberimiz gelmeden önce Hicaz Yarımadası. Hicaz İslam tarihi açısından Arap Yarımadası'nın en önemli bölgesidir. Mekke, Medine ve Taif şehirlerini içine alan bu bölge Şam ile Yemen'i birbirine bağlayan ticaret yolunun üzerinde ne yapar? Bulunur değerli arkadaşlar. Buraya işte Hicaz bölgesi adı veriliyor. Müslümanlar kutsal şehri olan Mekke, tarım yapma imkanı olmayan, Kur'an ifadesiyle ekim bitmeyen bir vadidir. Ekim bitmeyen ama ibadet edilen bir vadi. Çöl sıcakları hakim olduğu için zaten yeşillik, ağaç pek yoktur. Genellikle hayat ticaretle devam ettirilir. Mekke'nin kuruluşu kıymetli arkadaşlar, Hazreti İbrahim'in eşi Hazreti Hacer ve oğlu Hazreti İsmail'i buraya getirmesi ve ardından Zemzem suyunun çıkmasıyla başlamıştır Mekke'nin kuruluşu. Zemzem suyu çıktıktan hemen sonra Amalikalılar, ardından da Cürhümiler Mekke'ye gelip yerleşmişler. Böylece Mekke'de şehirleşme başlamış bulunuyor. Allah'ın emriyle Mekke'ye gelen Hazreti İbrahim, Hazreti İsmail ile Kabe'yi yeniden bulup tespit edip inşa etmişlerdir. Huzalıların halka zulmetmesi üzerine Mekke'nin idaresi Peygamberimizin atalarından Kusay bin Kilab, bu isim önemlidir, bunu unutmayın. Kusay bin Kilab, Kureyş kabilesine liderliği geçirmiştir. Kusay Kabe'yi merkeze alıp etrafını mahallelere ayırarak kabilesini buraya yerleştirir. Halkın önemli işlerini görüşmek üzere de Darun Nedve, bu da önemli bir kelime değerli arkadaşlar. Mekke'de önemli işleri görüşmek üzere kurulan merkeze Darun Nedve adı veriliyor. Şehre en büyük hizmeti yapanlardan biri de Peygamberimizin dedelerinden Haşim'dir. O, devlet başkanlarıyla anlaşarak dini ve coğrafi bakımdan elverişli olan bu bölgede uluslararası ticareti başlatmıştır. Böylece geçimlerini sağlamak için insanlar ticarete yönelmişlerdir. Tevhid inancı kıymetli arkadaşlar, Allah'ın var ve bir olduğu inancıdır. Ona hiçbir şey ortak koşmamaktır. Ve Hazreti Adem'den itibaren Allah'ın gönderdiği yüz yirmi dört bin peygamberin tamamı tevhid inancı üzere dinlerini getirip insanlara aktarmışlardır. Ancak insanlar zamanla o dinleri bozmuşlar, tevhidi şirke, tevhidi küfre değişmişlerdir. Hazreti İbrahim de tevhid inancını, İslam inancını getirdiği için insanlara bu dini anlatmışlar. Ancak putperestler daha sonraki yıllarda Kabe'nin etrafını putlarla doldurmuşlar. Yesrib. Yesrib kıymetli arkadaşlar, Hazreti Peygamber'in hicretinden sonra Medine ismini, hatta daha sıfatıyla birlikte Medine-i Münevvere ismini almıştır. Mekke ise Mekke-i Mükerreme değil mi? O şekilde anılır.
Medine'ye ilk olarak Amalikalılar, ardından Filistin veya ve Suriye Yahudileri yerleşmiştir. Amerikalılar değil be arkadaşlar, bakın Amalikalılar. Yemenli Kahtani Araplarından olan Evs ve Hazreçler Yesrib'i yurt edinmişler ve oranın meşhur iki büyük kabilesidir. Putperest olan Evs ve Hazreçlerin geçim kaynakları neydi? Tarım ve hayvancılık. E, zaman zaman da dokuma ve demircilikle de uğraşmışlar. Daha çok kuyumculuk ve silah imalatı yapan, kendilerine ait çarşıda olup ticaretle uğraşan Yahudiler değerli arkadaşlar Medine'de söz sahibi olan insanlarmış. Taif. Mekke'nin güneydoğusunda yer alan Taif önemli bir coğrafi konuma sahiptir. Sakiflilerin yönetimi ele geçirmesiyle Taif olarak anılmıştır tarihte. İklimi diğer şehirlerden farklı olarak kışın soğuk, yazın da serinmiş Taif'in. Zengin su kaynaklarına ve verimli topraklara sahip olan Taif'te üzüm bağları, zeytinlikler ve çeşitli meyve bahçeleri bulunmaktaymış. Evet kıymetli arkadaşlar, bu şekilde Peygamber Efendimizin Risalet öncesi Arap Yarımadası'ndaki ilk konumuzu tamamlamış bulunuyoruz. İnşallah önümüzdeki e, derslerimizde yeniden sizlere diğer konularımızı anlatmaya devam edeceğiz. Yeni derslerde görüşünceye kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.